Herkese Polonya'daki ikinci senemden merhaba. Bu döneme başlarken birçok teşekkür mesajı aldım. Geçen sene videoları izleyip bu sene burada okullara başlayan öğrenciler oldu. Öncelikle gelen arkadaşları tebrik ederim. Yurt dışında eğitim görmek isteyen arkadaşları da umarım sizin hayalleriniz gerçekleşir. Bugün videoda Polonya'daki teknolojik alet fiyatlarını değerlendireceğiz. Daha muadil bir karşılaştırma olması açısından Türkiye'de bir şubesi olduğu için Media Markt'la başlıyoruz. Daha sonra Polonya'da bir diğer zincir teknolojik mağaza firmaları olan RTV Euro, AGD ve indirim mağazası Media Expert'e bir göz atacağız. Videoda alım değerlendirmesi yaparken Polonya'da asgari ücretin 3000 zloty civarında olduğu bilgisini unutmayalım. Fiyatlar bana Türkiye'nin 4-5 sene önceki teknolojik alet fiyatları gibi geldi. İhtiyacınıza göre çeşitlilik gösterse de orta halli dizüstü bilgisayar fiyatları 2500 zloty'den 4500 fiyat skalası arasında. Bu arada Polonya'da enflasyon var. Fiyatlar geçen seneye göre artmış durumda. Bu gördüğünüz HP bilgisayar geçen sene 3500 civarındaydı. Bu sene oldukça yükselmiş. Bunlar da tablet fiyatları. Burada bir indirim reyonu yapmışlar. Arkadaşlar bunlar da MacBook fiyatları.
Gördüğümüz gibi güzel televizyonlar 5000 zloty civarı.
Kaç kaynadı? Ha, para harcayacak yer arıyor bak.
Telefon fiyatlarına geldiğimizde de iPhone 14 Pro Max 7200 zloty, iPhone 14 Pro 6500 zloty. Yani burada da çok ucuz olduğu söylenemez. Yani bu fiyatın burada iyi bir işi olan bir kişinin bir aylık maaşı olduğu söylenebilir. Android telefonlar ise 1000-2000 zloty civarında. Turumuza Polonya'da bir diğer teknoloji mağazası olan RTV EURO AGD ile devam ediyoruz.
Resim koymuş bir öğretmen.
Çok komikmiş, güldüm.
Jeszcze nie. Znaczy mówię, no to już resztę zostawimy u góry, nie? No to zaraz nawiejemy, a oni już ułożą.
Son teknoloji mağazamız olan ve indirim mağazası olan Media Expert'e geldik. Burada ayrıca beyaz eşya fiyatlarına da bakacağım. Gördüğünüz gibi Apple ürünleri hariç birçok şey sarı etiketle indirime girmiş. Gördüğünüz gibi 1500 zlotilerde çamaşır makinesi var. Aynı şekilde buzdolapları ise 2000 zloty, 3000 zloty civarında. Yani bir asgari ücretle insanlar böyle ihtiyaçlarını alabiliyor. Videonun devamında yeni M2 işlemcili Midnight MacBook Air'in kutu açılımını yapacağız ve eski MacBook Air ile kıyaslayacağız. İlgilenenler izlemeye devam edebilir. Bu arada biz bunu 6500 zloty'ye aldık. 7120 zloty'den indirimli fiyatındaydı. Ayrıca ilgilenenler için Polonya'da iSpot mağazası var. Burada Apple ürünleri bu mağaza aracılığıyla satılıyor. Ayrıca öğrenciler için %6'lık bir indirim de mevcut.
Şimdi eski MacBook Air ile arasındaki fiziksel farklılıklarına bakalım. Gözümüze çarpan ilk detay, eski MacBook Air'de kalından inceye doğru giden bir alt kasası varken yeni MacBook Air'de bu dümdüz ve ince bir şekilde. Eskisinde üst kısımda siyah çentik varken yenisinde bu siyah çentiği kaldırmışlar. Klavyeye baktığımızda dokunmatik parmak izi yerinin değişmiş olduğunu görüyoruz. Touchpad de çok azıcık daha büyümüş gibi duruyor. Aynı zamanda ön kamera iyileştirilmesi yapılmış. Eski MacBook Air 720 çözünürlükteyken yenisi 1080p çözünürlükte.
Bir farklılık olarak şarj alet değişmiş. Eski şarj aleti Lightning iken yenisi MagSafe. Yani Lightning'den MagSafe'e bir dönüşüm olmuş. Gördüğünüz gibi bu mıknatısla kolaylıkla bilgisayara tutturulabiliyor. Bu sayede birisi bilgisayar kablosuna takılırsa bilgisayarın yere düşmesi gibi olası kazaların önüne geçmiş olunuyor.